Herkese selam dostlar, sevgili oltadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün takvimler 28 Ekim 2025'i gösteriyor ve ben yine her zaman olduğu gibi sizler için balık avı dünyasının nabzını tutmaya geldim. Bu tarih çoğu balıkçının dikkatini çeken, kimisi için bol kepçe av, kimisi içinse neredeyse hiç balık yok dedirten özel bir gün olabilir. Ama sakın endişelenmeyin. Bugün sizlere sadece havadan sudan bahsetmeyeceğim. Tam aksine bu özel günde balıkların neden belirli yerlerde olacağını, hangi yemi seçeceğinizi ve en önemlisi o büyük balığı nasıl kandıracağınızı adım adım anlatacağım. Hava durumu verilerine göre İstanbul ve çevresinde sonbaharın serin yüzünü göreceğimiz ancak basınçtaki hafif oynamaların bazı balık türleri için sürprizler barındırabileceği bir gün bizi bekliyor. Sakın aceleci davranmayın. Zira doğru taktikle bu kaprisli gün bile unutulmaz bir av gününe dönüşebilir. Şimdi gelelim bu özel günde hedefleyebileceğimiz balıklara ve onlara nasıl yaklaşacağımıza. İlk hedefimiz sazan Cyprinus carpio. Sazanlar bu dönemde daha derin ve durgun suları tercih ederler dostlar. Onlara göl tabanındaki çamurluk bölgelerde, otluk alanların hemen kenarlarında veya su altı tümseklerinin diplerinde rastlayabilirsiniz. Özellikle sabahın erken saatlerinde veya akşamüstü beslenme aktivitesini artırabilirler. Su sıcaklığı 14 ila 17 derece santigrat arasında olduğundan hala beslenme istekleri var. Ancak sığ sular yerine daha güvenli ve stabil derinlikleri, yani ortalama 3 ila 5 metre derinlikleri seçeceklerdir. Benim küçük bir sırrım var. Bu tür havalarda sazanlar bazen tatlı kokuları daha çok severler. Bu yüzden mısır veya bal aromalı boyliyeleri deneyin. Yem olarak haşlanmış mısır, karides, baharatlı veya balıklı aromalara sahip boyliyeler ve iri solucanlar harika sonuç verecektir. Dip takımı kullanın, yemi balıkların bulunduğu derinliğe, yani genellikle 3 ila 5 metreye indirin ve mutlaka bir dip yemi yani mamayla destekleyin. Sabır anahtar kelime. Dostlar, bazen yemi uzun süre beklemeniz gerekebilir. Ama unutmayın, büyük sazanlar genellikle en sabırlı balıkçıları ödüllendirir. İkinci hedefimiz turna Esox lucius veya sudak Sander lucioperca. Turnalar ve sudaklar bu serin sonbahar havasında daha agresif olabilirler. Özellikle de basınçtaki hafif düşüş onlara bir av sinyali verdiğinde. Onları derelerin birleştiği yerlerde, su bitkilerinin yoğun olduğu meraların kenarlarında ve su altı engellerinin batık ağaçlar, taşlık alanlar yakınında arayın. Unutmayın, turna pusuda bekleyen bir avcıdır. Bu nedenle yemi saklandığı yerlerin yakınından geçirmek kritik önem taşır. Özellikle sabahın erken saatleri ve akşamüstü Avlanmak için yüzeye yakın bölgelere çıkabilirler ancak su soğudukça daha derinlerde avlanmayı tercih ettiklerini görebilirsiniz. Sırtı veya at çek yöntemiyle gümüşü renkli, canlı ve titreşimli aksiyonu olan küçük balıkları taklit eden sahte yemler, minnow jerkbait veya jigler kullanın. Özellikle yavaş aksiyonlu ve dibe yakın çalışan modelleri tercih edin. Kuyruğu, parlak renkli silikon balıklar ve yumuşak plastik yemler de işinizi görecektir. Çünkü bunlar suya düşen küçük balıkların çaresiz hareketlerini taklit eder. Balıkların yemi görmesi için yavaş ve sabırlı olun. Ani ve keskin hareketlerden kaçının. Daha doğal bir sunum yapmaya çalışın. Küçük bir hile. Bazen yemi biraz durdurup bekletmek, tereddüt eden turnayı saldırmaya ikna edebilir. Şimdi gelelim bu balık avı gününü şekillendirecek temel unsurlara, hava durumuna. 28 Ekim 2025'te İstanbul ve çevresinde hava sıcaklığı gündüz 12 ila 15 derece santigrat, gece ise 6 ila 8 derece santigrat civarında seyredecek. Atmosfer basıncı sabit başlayacak. Ancak öğleden sonra hafif düşüş eğilimi gösterecek. Kuzeydoğudan esecek hafif ila orta şiddetli rüzgar, yani 3 ila 5 metre bölü saniye, havayı biraz daha serin hissettirebilir. Öğleden sonra ise hafif sağanak yağış ihtimali bulunuyor. Basınçtaki bu hafif düşüş özellikle avcı balıkları bir süreliğine aktive edebilirken ani sıcaklık değişimleri sazan gibi daha hassas türleri derine çekebilir. Bu yüzden doğru yer seçimi hayati önem taşıyor. Göllerde ve nehirlerde su sıcaklığı 14 ila 17 derece santigrat bandında olacak. Bu sıcaklıklar balıkların metabolizma hızının yavaşladığını ancak hala besin arayışında olduklarını gösterir. Sığ sular hızla soğuduğu için balıklar daha stabil olan orta ve derin suları tercih edeceklerdir. Bu nedenle dip avcılığına ve derin su balıklarına odaklanmak daha mantıklı olacaktır. Ay fazına baktığımızda 28 Ekim 2025 tarihinde ay, hilal yani son dördün evresinde olacak. Birçok balıkçı inanışına göre ayın bu evresi balıkların iştahının azaldığı ve avın daha zorlu geçtiği bir döneme işaret eder. Ancak benim deneyimlerim gösteriyor ki doğru yer ve doğru yemle ayın bu durumu bile aşılabilir. Sadece biraz daha fazla sabır ve doğru taktik gerekiyor. Genel balık aktivitesine gelince Ekim sonu genellikle sonbahar bereketinin son demlerinin yaşandığı ancak aynı zamanda balıkların daha seçici hale geldiği ve avcı türlerin daha aktif olduğu bir dönemdir. Avcı balıklar turna, sudak, yayın. Soğuk suya adaptasyon süreçlerinde hala aktif olabilirken sazan gibi otçullar ve beyaz balıklar tatlı su, kefali, kızıl kanat daha temkinli davranabilir ve daha derine çekilebilirler. Bu dönemde balıkların enerjileri kışa hazırlanmak için besin depolamaya yöneliktir. Bu da doğru yemi ve yeri bulduğunuzda size büyük avlar getirebilir.
Ancak genel olarak balıklar günün belirli saatlerinde, genellikle basınç değişimleri veya güneşin en sıcak olduğu öğle saatlerine yakın zamanlarda beslenmeyi tercih edeceklerdir. Toplamda bugünü orta ile kaprisli arasında bir av günü olarak değerlendirebiliriz. Basınçtaki düşüş ve hafif yağış ihtimali kısa süreli de olsa bir yemek yeme çılgınlığına yol açabilir. Bu yüzden tetikte olun ve hava durumunu iyi takip edin dostlar. Özetle sevgili dostlar, 28 Ekim 2025 için genel klev tahmini orta ile kaprisli arasında olacak. Hava sıcaklığının düşmesi, rüzgarın serin esmesi ve ayın hilal evresi balıkları biraz daha temkinli yapabilir. Ancak öğleden sonraki hafif basınç düşüşü ve olası sağanak özellikle avcı balıkları harekete geçirebilir. Bu nedenle doğru taktiklerle iyi avlar yapma potansiyeli mevcut. Hepimize rastgele ve ne yanak ne pul diyorum. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın, kanalıma abone olmayı unutmayın ve zile basarak yeni videolardan anında haberdar olun. Sizler bu tür havalarda hangi balıklara odaklanıyorsunuz? Hangi taktikleriniz size en çok balığı getiriyor? Yorumlarda benimle ve diğer balıkçı dostlarla paylaşın.